Bugün hükümette.
Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit, Türkiye'den gelen suyun yönetiminin tamamen ülkede olması gerektiğini ifade ederek, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs hükümetleri arasında uzlaşıldığı bahsedilen anlaşma metnini dayatma olarak gördüklerini ve reddettiklerini vurguladı. Özyiğit, Toplumcu Demokrasi Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyeleriyle birlikte bugün Sanayi Odası'nda basın toplantısı düzenleyerek açıklamalarda bulundu.
Toplumcu Demokrasi Partisi Türkiye'den su getirilmesini onaylıyor. Bu suyun tüm halkımız tarafından da en iyi şekilde kullanılması, değerlendirilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Ama iyi güzel bu su geldi. Güzel Yalı'dan bilemediğiniz Geçitköy'den sonra bırakın da bu suyu biz yönetelim.
Cemal Özyiğit konuşmasının ardından Türkiye'den adamıza gelen su ile ilgili TDP Parti Meclisi kararlarını açıkladı.
Toplumcu Demokrasi Partisi Parti Meclisi, TC ve KKTC hükümetleri arasında uzlaşıldığı bahsedilen su temini ve yönetimine ilişkin anlaşmanın suyu özelleştiren bir teslimiyet metni olduğunu ve Kıbrıs Türk toplumu açısından bu anlaşmanın kabul edilemez olduğunu vurgular. TDP Parti Meclisi bu koşullarda bu anlaşmaya onay verecek CTP-UBP hükümetinin ve buna sessiz kalacak tüm kesimlerin Kıbrıs Türk toplumunun varlığını ve geleceğini ipotek altına alacak tarihi bir hataya imza atacağı uyarısında bulunur. TDP, meclisteki ve meclis dışındaki tüm partileri ve örgütleri bu anlaşmayı reddetmeye davet eder. TDP, tüm belediyeleri uygulama sözleşmesine dahil olmamaya davet eder.
TDP Genel Başkanı Özyiğit'in konuşmasının ardından TDP MYK üyeleri de söz alarak birer konuşma gerçekleştirdi.
Teknik boyutları bir kenara, Kıbrıs Türk'ünün kendi kendini yönetmesinin bir algılaması olarak, bir yansıması olarak algılıyoruz. Şimdi her ülke her kendi gelecek planlamasını yaparken iki şeye bakar. Bir insan kaynaklarına bakar, bir yerel kaynaklarına bakar ve bunların üzerinden temellendirir toplumsal geleceğini planlarken. Biz yıllardır bunu yapmaktan uzak durduk Kıbrıs Türk toplumu olarak. Şimdi tam bir çözümün arifesinde tam da bu planlamaları artık bilinçli bir şekilde yapmamız gerekirken biz alıp çok önemli bir kaynağımızı, yerel kaynağımızı çok net bir biçimde yönetimsel olarak teslim ediyoruz. Bu kabul edilemezdir.
Biz parti olarak Türkiye'den gelen suyun Yerel yönetimler tarafından, daha doğrusu merkezi yönetim tarafından satın alınıp yerel yönetimlere iletilerek dağıtım ve tahsilatın yerel yönetimler tarafından yapılmasından yanayız. Bu pozisyonda ısrarlı duruşumuzu sürdüreceğiz. Sistemin dışında kalacak olan belediyelere de merkezi yönetim nitelikli su sağlamak zorundadır. Hiçbir belediyeyi susuz bırakarak şantajla bu teslimiyet belgesini kabul etmeye zorlamasına izin vermeyeceğiz.
Bu anlaşma bizim ne üreticimizi ne de kendi iş adamımızı koruyan bir anlaşma değil. İhaleler ön yeterlilik uygulaması yapılmak suretiyle sadece gerekli uzmanlığa sahip teklif sahiplerinin katılımı ile gerçekleştirilir. Bu da yani bizde olmadığı için böyle bir yeterlilik, BESKİ'de de olmadığı için belirlenen, belki de önceden belirlenen şirkete ihalenin vereceği anlamına gelir.
Halkımız şu anda yapılmak istenen şeyin ne olduğunu tam olarak bilmemektedir. Ama biz bir kısmını okuduk ve öğrendik. Bu yapılmak istenen şey aslında Türkiye'den gelen suyun özel bir işletmeyle işletilmesi olayı değildir. Bütün su kaynaklarımızın özelleştirilmesidir.